Peki yaşlanmayı engellemek için, daha doğrusu yavaşlatmak için bizim normal hayatta neler yapmamız lazım?
Ya şöyle söyleyeyim, aslında 20'li 30'lu yaşlardan itibaren, hatta belki çok daha erken ama en azından bu yaşlardan itibaren.
Hı hı.
Çünkü vücut artık sinyalleri vermeye başlıyor, yıpranmaya başlıyor.
Hı hı.
İşte cildin gençliğinde sorumlu, parlaklığından sorumlu olan hyaluronik asit miktarı mesela 20'li yaşlarda azalmaya başlıyor. Biz daha o yaşlardan itibaren sadece estetik açıdan değil, sağlık açısından da dengeli beslenme, stres yönetimi, bağışıklık sisteminin kuvvetlendirilmesi, güçlü tutulması, düzenli uyku, aynen öyle, kötü alışkanlıklardan uzak durulması, güneşe karşı korunmak, stres yönetimi bence çok önemli bir faktör.
İyi uyku, kötü alışkanlıklardan uzak durma, değil mi? Tabii.
Yine tekrar vurgulamak istiyorum onu.
Hele ki İstanbul gibi bir şehirde.
Bunların her birine aynen öyle önemli üzerinde durmak ve kontrol etmek lazım.
Hı hı.
Ben kendi hayatıma bunu biraz 30'lu yaşlarımda dahil ettim aslında. Onun öncesinde farkındalığım benim de yokmuş. Ama 30'lu yaşlarımdan, 30'un başlarından itibaren dengeli beslenmeye kesinlikle dikkat ediyorum. Genetik yatkınlıklarımız zaten var, evet, ama genetik yatkınlıklar bir kader değil. Yaşlanmak, ihtiyarlamak diyorum, bir kader değil. Bunların her birini biz çevresel şartlarımızı kontrol altında tutarak, kendi vücudumuza dengeli, sağlıklı bakarak öteleyebiliriz, engelleyebiliriz pek çoğunu.
Hı hı. Tabii.
Böyle bir şansımız var.
Evet. Peki genelde mesela hem kadınlarda hem de erkeklerde sorayım. Aşağı yukarı kaç yaşında size başvuruyorlar? Yani bu anti-aging, yani yaşlanma ile ilgili ben biraz sıkıntı duymaya başlıyordum, ne yapabilirim diye size ne zaman geliyorlar?
Ya bize genelde,
Özellikle kadınlar.
şimdi aslında biz Türk insanı olarak bu farkındalığımız biraz geç oluştu.
Hı hı.
Bunu açıkça itiraf etmek istiyorum.
Tabii.
Ve bize genelde geç kalınmış bir zamanda geliniyor. Biz genel olarak tedavi yapıyoruz. Yaşlanma karşıtı tedaviler yapıyoruz. Oysa istediğimiz aslında çok daha erken bize başvurmaları ve biz oluşabilecek hasarları, yaşlanma belirtilerini önleyebilelim. Bu bizim tabii elimizi aynen öyle çok daha başarılı.
Daha erken önlem alalım yani. Siz artık önlem değil tedavi yapıyorsunuz yani maalesef.
Genel olarak öyle ama farkındalık gittikçe artıyor.
Hı hı.
Bu çok yüz güldürücü, ümit verici bence. Şu anda ciddi anlamda genç kuşakta bu anlamda bir farkındalık var ve bize başvurular da artmaya başladı.
Yani sizin öneriniz
Ben annem gibi olmak istemiyorum diyenler genelde geliyor klinikte. <laughs> Evet.
gerçekten annem gibi olmak istemiyorum. Annesi önlem almamış.
Çünkü aslında çok güzel bir öngörü. Çünkü bakıyor, genetik olarak yatkınlıklarını görebiliyor ailesinde.
Hı hı. Hı hı.
Ve bize geldiğinde de biz bunları olmadan önleyebiliyoruz.
Tabii bunun bir psikolojik tarafı da var değil mi? Estetik olarak iyi olan insan sosyal hayatında, kendi arkadaş çevresinde, aile çevresinde daha mutlu, daha özgüvenli bir şekilde yaşıyor değil mi? Bu da etkiliyor mu hastaları?
Kesinlikle.
Siz bunu ölçümlüyorsunuz mu?
Sağlığını dahi etkiliyor. Yani pek çok hastalıkta biliyorsunuz özgüven ya da kendini sevme aslında birçok problemi çözebilmesine katkı sağlıyor kişide.
Ne kadar güzel. Yani siz burada aslında birçok konuda hem güzellik hem ruhlarını, yani ruhlarına da güzellik katıyorsunuz.
Ruhlarına dokunuyoruz diyorum ben. Evet. <laughs> Evet, hem bedenlerine hem ruhlarına dokunuyoruz hastalarımızın.
Çok güzel. Evet sevgili seyirciler.